Herkese merhabalar. Bugün SASA ile ilgili konuşacağız. SASA Türkiye'nin önde gelen polyester şirketlerinden birisi. Reçine üretimiyle hem iç piyasada hem de ihracatta güçlü bir konuma sahip. Şirket modern üretim tesisleriyle geniş ürün yelpazesiyle sanayi altyapısını sürekli güçlendiriyor. Hem tekstil hem otomotiv hem de ambalaj sektörlerine ürün tedarik ederek gelir kaynaklarını çeşitlendiriyor. Yatırımcılar için SASA sadece sanayi sektöründeki istikrarı değil, aynı zamanda büyüme potansiyelini de sunuyor. Özellikle ihracatın artmasıyla global polyester talebinin yükselmesiyle hisse değerinin önümüzdeki dönemlerde yukarı yöne hareket etme şansı var. Şu anda 3,02 seviyelerinde işlem gören hisse, sektör gelişmeleri ve artan talep ile yatırımcılar için takip edilmesi gereken önemli bir fırsat olabilir. Unutmayın, hayatınızı değiştirecek tek şey doğru yerden yatırım yapmaktır. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşça kalın.